Arkadaşlar hepinize merhaba. Günün ikinci videosuyla karşınızdayım. 5 favori abiye gece çantası ya da clutch ya da adı her neyse <laughs> el çantası. Onları göstereceğim size. Daha önceki bugünün ikinci videosu, birinci videoda kullandığım favori çantalarımı göstermiştim. 5 tane ve birkaç tane de cüzdan ekledim. Çanta videosu soranlar vardı. Bu onlar için bir video. Belki size fikir verir, beğendiğiniz ya da hoşunuza giden, görmek istediğiniz bir model olur. Bilmiyorum. Ben seviyorum koleksiyon videoları izlemeyi. Tam bir koleksiyon değil, sadece beşer tane, çok fazla uzun olmasın diye videolar beşer tane gösterdim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi çok şıkırtılılardan önce bu benim hem abiye hem de sporda kullandığım YSL'in deri bir çantası. Şöyle içinden deri askısı isterseniz çıkabiliyor. Sadece clutch olarak kullanabiliyorsunuz ya da sadece omuz mesafesinde ayarlayabiliyorsunuz. Daha uzatabiliyorsunuz. Bu koyu kahverengi deri. Bilmiyorum kameraya renk nasıl yansıyacak ama <clears throat> benim çok sevdiğim çantalardan biri. Şöyle iki tane gözü var içinde. Bu şekilde ben bunu yaz, kış her zaman kullanıyorum. Fotoğraflarda Instagram'da takip eden arkadaşlarım varsa birçok kez görmüşsünüzdür. Çok severek kullandığım çantalardan biri. <clears throat> Çok pardon. Sıcak ve konuşmaktan artık boğazım acıyor. Şöyle Chanel'in gri, bunlara ne deniyordu şu dikişli şeylere, unuttum. Şöyle clutch cüzdan bir şey var. Clutch cüzdan diyorum çünkü zinciri var içinde. İsterseniz şöyle şuralardan takıp çanta olarak kullanabiliyorsunuz. Ben öyle kullanmadım. Şöyle içi göstereyim size. Şurada minik böyle ruj için koyma yerleri var. Gene minik bir lastik bölüm var. Oraya böyle minik, ben ruj koyduğum için bana göre ruj koyma yeri arası bölüm var. Şöyle fermuarlı bir bölüm var ortada. Orayı açtığınızda da şöyle bozulmasın diye bunu da hala saklıyorum içinde. Cüzdan da oluyor ayrıca. Yani ya çok bölmeli bir çanta ya da bölmeli bir büyük çanta gibi görünen bir cüzdan aslında bu. Aslında konuşsam çok şey anlatacağım da.
Şöyle içinde bölümleri olan, şöyle kapanan, bunu genelde gri ayakkabılarla ya da tamamen siyah giydiğimde ya da pembelerin üstüne falan filan kullanıyorum. Böyle elimde hem cüzdan, kimliğim, her şeyim çok rahat girdiği için içine benim için çok kolay oluyor. Ürünlerin fiyatlarını maalesef hiçbirini hatırlamıyorum çünkü hiçbiri yeni alınmış ürünler değil. Mesela şu elimdeki çanta, hiç abartmıyorum, 4 yıl. 4 yıl rahat vardır şu. Ama kumaş bir kesesi var bunun. Onun içinde sakladığım için böyle sağlam duruyor ve beni idare ediyor. En sevdiklerimden biri o. Gelelim şıkırtılı gece düğünlerde falan filan da kullandığım çantalara. 3 tane göstereceğim onlardan. Biri son alışveriş videomda görmüş olduğunuz Nine West'in. Şöyle. Hem zincirli kullanabileceğiniz şu boylarda şöyle tutayım. Omuzda da çok çok şık duran, evde de çok şık duran, şöyle zincirini isterseniz içeride isterseniz dışarıda kullanabileceğiniz abiye bir gece çantası. Ben bunun aynısının ayakkabısını da aldım. Alışveriş videosunda o da var. Ayakkabısıyla beraber ben bunu siyah elbiselerle, mini elbiseyle kullandım ve çok hoşuma gitti. Renk evet kolay bir renk değil. Moru neyle kullanacağım diyebilirsiniz ama kahvelerle, siyahlarla özellikle ya da çok açık giyiyorsanız kremlerle falan çok güzel patlayan bir renk. Çok da hoş durdu. Çok seviyorum. Şimdi önümüzde bir düğün daha var bizim. Tatile gitmeden bir düğüne daha gideceğim. Mor pembe giyeceğim. Belki pembe giydiğimde gene bunları elime, ayağıma <laughs> alırım. Bir sonraki şöyle gene Nine West'in. Bu yılan derisi gibi. Tam altını ben çok fazla sevmiyorum. Çünkü bu hiçbir zaman modası geçmeyecek tarzda bir çanta. Şöyle saten gibi çok yumuşak bir yüzeyi var. Şurada bir taş detayı var. Açıp kapamak için. İçinde hiçbir şey yok. Az önceki de böyle. Yani o yüzden hiç içlerini göstermedim. Tek parça. Şöyle. Şu boyda omzunuzda taşıyabilirsiniz ya da zinciriyle birlikte şöyle elinize alıp şık bir şekilde taşıyabilirsiniz. Ben bunu neyle kullandım? Altın sarısıyla kullanmadım. Nar çiçeği rengi bir elbise giymiştim. Onun altına Şunun içindeki kahve, böyle minik kahveler var. O renklerde bir ayakkabı giymiştim. Kahverengi, o da yılan derisi gibiydi ama çok ince bantları olan bir ayakkabıydı. Elime de bunu aldım nar çiçeği giyip. O da çok hoş durmuştu. Altın renkli takılar kullandığınızda tamamlayabilirsiniz elinizdekiyle. Hem çanta patlıyor hem elbiseniz patlıyor. Gerçekten bu da çok güzel o açıdan. Birçok yerde kullanılabilecek, modeli geçmeyen bir çanta. En son olarak gene şöyle Nine West'in clutch'ından. Genelde oradan almışım hepsini. Şöyle iki bölmeli bu. Biraz daha küçük. Yani en büyük mor, bu en küçüğü. Şöyle göstereyim. Bunun daha uzun bir askısı var. Yani omuzda daha rahat taşıyorsunuz. Ekruğunun üstüne dantel detayı var. Şöyle. Bunu ben siyah elbisemde kullanmak için almıştım. Aslında elbisenin sırtı danteldi. Bu da elimde dantel olsun. Altıma da düz, çok parlak olmayan saten bir ayakkabı giyeceğim. Açık giydim, giyeceğim, gene <laughs> giyeceğim. Şöyle isterseniz elinizde, isterseniz omzunuzda rahat taşıyabileceğiniz bir ayakkabı. Ayakkabı değil bunlar, clutch bunlar, çanta. Şöyle göstereyim. Yani siyah giydiğiniz zaman illa elinizde siyah olsun istemiyorsanız içindeki ekru çok fazla göz tırmalayan bir şey değil. Çok renkli bir şey değil. O yüzden her elbiseyle siyah ya da artık nasıl seviyorsanız şöyle kullanılabilecek bir çanta. Sanırım bu kadar. Abiyeler daha çabuk bitti. Daha güzel oldu. Zaten hani çanta çok da fazla anlatılabilecek bir şey yok ama sadece belki size fikir verir diye gösterdim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha fazla video görmek ve diğer videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.